Herkese merhabalar. Ankara Hematoloji Onkoloji Günleri Kongresi'nin son oturumunda birlikteyiz. Hakikaten çok dolu dolu güzel bir kongre oldu. Dinleyebildiklerimizden çok zevk aldığımızı söyleyebilirim. Ben başta Fevzi Hocam ve Sinan Hocam olmak üzere düzenleme komitesinde emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Son oturum konumuz akılcıl ilaç kullanımı. Doktor Birgül Karakaş hocamız bize sunum yapacak. Hocam hazırsa sizi alabilirim.
Ben de bu güzel kongrenin sonunda emeği geçen herkese tabii ki teşekkürlerimi sunuyorum. Bana da bu kongrede yer verildiği için tekrar tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bu kongrenin sonunda ben de akılcı ilaç kullanımından bahsedeceğim. Öncelikle şu ekranı kapatma şansım var mı? İlaçları tanımlayacak olursak hepimizin bildiği gibi ilaçlar hastalıklardan korunma, teşhis, tedavi veya vücudun herhangi bir faaliyetini değiştirmek amacıyla kullanılan kimyasal, bitkisel ya da biyolojik kaynaklı ürünlerdir. Biliyoruz ki maalesef tüm dünyada yanlış, gereksiz, etkisiz ve yüksek maliyetli ilaç kullanımı ciddi bir problem oluşturmakta. Bu problemleri sırayla bakarsak neler var bunların içinde? İşte tedavi hataları, ilaç direnç gelişimleri, advers ilaç reaksiyonları, ilaç etkileşimleri, morbidite ve mortalitedeki artışa sebep olmaları, kaynak israfı sonucu mali yük oluşturmaları, geri ödemede yaşanan sorunlar olarak sayılabilir. Tedavi seçeneklerini neler etkiliyor diye baktığımızda da ekonomik etmenler, ilaç endüstrisinin etkileri, alışkanlıklar, iş yükü ve personel sıkıntısı, yasal etmenler, yetersiz ve eksik bilgi, sosyo-kültürel etmenler olarak sayabiliriz. Peki akılcı ilaç kullanımı ne demek ve ilk defa nerede tanımlanıyor? 1985 yılında Dünya Sağlık Örgütü bunun tanımını yapıyor. Ne demek? Klinik bulgularına, kişilerin klinik bulgularına ve bireysel özelliklerine göre uygun ilacı, uygun süre ve dozda, en düşük fiyata ve kolayca sağlayabilmeleri olarak tanımlanıyor. Peki ilkelerinde neler var? Etkinlik, güvenlik, uygunluk ve maliyet. Bunlara sırasıyla baktığımızda etkinlik, reçete edilmesi düşünülen ilacın etkinliğine ilişkin kanıtlar neler? Tedavi hedefleriyle endikasyon uyumlu mu? Bunlara bakmak gerekiyor ve ilaç mutlaka istenilen etkileri gösterebilir düzeyde olmalıdır.
Güvenliğine baktığımızda öngörülen tedavi süresince özellikle kronik kullanımda kullanılması düşünülen ilacın istenmeyen ters etkileri neler? Hastanın aldığı bu konuda bir risk var mı? İlaçların istenmeyen etkileri mutlaka kabul edilebilir bir düzeyde olmalıdır. Uygunluğuna baktığımızda reçete edilmesi düşünülen ilacın kontraindikasyonları neler? Hamilelerde kullanılabiliyor mu? İlacın veriliş yolu bu hasta için uygun mu? Tabii ki ilaç kolayca kullanılabilir formda olmalıdır. Tedavi maliyeti açısından da ilacın hastaya günlük toplam maliyeti nedir? Tedavi etmemenin iş gücü kaybı ya da diğer nedenlerle toplumsal bir maliyeti var mıdır? Komplikasyonlar çıkarsa tedavi maliyeti nasıl etkilenir? Tedavinin maliyeti mutlaka düşük olmalıdır. Akılcı olmayan ilaç kullanım örneklerini sırasıyla değinirsek, ilaç kullanımında tabii ki özensiz davranılması, işte uygulama yolu ya da süresinde ya da dozajlarda, ilaçların gereksiz ve aşırı kullanımı, gerekmediği halde çoklu ilaç kullanımı, ilaçların su yerine başka içeceklerle alınması, süresi geçmiş ilaçların kullanılması ya da hekim önerisi dışında uygunsuz kişisel tedavilere başvurulması, gereksiz yere enjeksiyon kullanımı, gereksiz yere vitamin kullanımı, bilinçsiz gıda takviyesi veya bitkisel ürünlerin kullanımı, ilaç-ilaç etkileşimleri ve besin ilaç etkileşimlerinin ihmal edilmesi. Peki tamam, bunlar yapılıyor ama bunların etkileri neler oluyor? Hastaların tedaviye uyumunun azalmasına, ilaç etkileşimlerine bağlı istenmeyen sonuçlara, bazı ilaçlara karşı direnç gelişmesine, hastalıkların tekrarlamasına ya da uzamasına, yan etki görülme sıklığının artmasına, tedavi maliyetlerinin artmasına neden oluyor. Akılcı ilaç kullanımında sorumlu taraflar kimler diye baktığımızda tabii ki hekimler, eczacılar, hemşireler, bunun gibi diğer sağlık personelleri, hasta ve hasta yakını, üretici, düzenleyici, medya, akademi gibi diğer mecraları sayabiliriz. Peki akılcı ilaç tedavisi ve reçete yazma sürecine baktığımızda hastanın probleminin tanımlanması başta geliyor. Tedavi amaçlarımızı mutlaka belirlememiz, tedavinin bu hastaya uygun olup olmadığının değerlendirilmesi, tedaviye başlanması ve reçetenin yazılması, hastaya gereken bilgi ve talimatların, uyarıların anlatılması ve son olarak da tedavinin izlenmesi ve sonlandırılması. Peki bizleri akılcı olmayan reçetelemeye iten nedenler neler? Tabii ki hepimizin yaşadığı günlük iş yükünün maalesef fazlalığı, zamanın yetersizliği, belki kaynaklara pratik olarak ulaşamamak ya da yetersizlik ya da hastanın baskısı ya da çok sayıda preparat veya jenerik varlığı. Hasta açısından da baktığımızda hekim veya eczacıya danışılmadan rahatlıkla ilaç kullanmaları, ilaç kullanma konusunda özensiz davranmaları, hastaların birbirlerine ilaç tavsiyesinde bulunmaları, hastaların bilgilendirilmesinde de eksiklik olarak sayabiliriz.
Peki bunlar nelere sebep oluyor? Başta da biraz bahsettik. İlaç tedavi kalitesinin düşmesine ve morbiditenin, mortalitenin artmasına, boşa kaynak harcanmasına, temel ilaçlara ulaşabilirliğin azalmasına, acil ve temel ilaçlara karşı direnç gelişmesine, yan etki riskinin artmasına, psikososyal etkilere, tedavinin ekonomik ve sosyal maliyetinin artmasına neden oluyor. Peki Dünya Sağlık Örgütü tarafından akılcı ilaç kullanımının teşvik edilmesine için 12 müdahalede bulunuyorlar ve bunlar neler diye baktığımızda ilaç kullanım politikalarını koordine edecek ve bunların etkilerini izleyecek bir kurum. Eğer eğitim ve denetim ve karar alma süreçlerinin desteklenmesine yönelik klinik tanı ve tedavi rehberlerinden yararlanma, ilk seçenek tedavileri esas alan temel ilaçlar listesi oluşturma, bölgelerde ve hastanelerde ilaç ve tedavi kurulları kurma, mezuniyet öncesi müfredat programında probleme dayalı farmakoterapi eğitimi vermeyi sağlama, bir gereklilik olarak da mutlaka hizmet içi eğitimin sürdürülmesi. Yine devam edecek olursak kurumsal çerçevede izleme, denetim, geri bildirim sistemlerinin geliştirilmesi, ilaçlar konusunda bağımsız bilgi kaynaklarını kullanabilme, kamuoyunun ilaçlar hakkında eğitilmesi, etik olmayan mali girişimlerden sakınılması, uygun ve zorunlu düzenlemeleri hayata geçirebilme, ilaçların ve personelin mevcudiyetini güvence altına almaya yönelik yeterli devlet harcamasının sağlanması olarak sayılabilir. Peki ülkemizde bununla ilgili neler yapılıyor? 12 Ekim 2010 tarihinde Sağlık Bakanlığı İlaç ve Eczacılık Genel Müdürlüğü bünyesinde Akılcı İlaç Kullanımı Şube Müdürlüğü kurulmuştur. Kurum, akılcı ilaç kullanımına ilişkin çalışmaların derlenmesi ve toplanması, ülkenin ihtiyaçlarına, önceliklerine ve kaynaklarına uygun stratejik planlar haline getirilmesi, geniş kapsamlı ulusal politikalar belirlemek ve hayata geçirebilmek amacıyla faaliyet göstermektedir. Bununla beraber 81 ilde akılcı kullanım il temsilciliğimiz bulunmaktadır. Sağlık Bakanlığı hastane hizmet kalite standartları gereğince de hastanelerde planlama yapmak ve faaliyetlerde bulunmak amacıyla akılcı ilaç kullanım ekipleri oluşturulmuştur. Ulusal Eylem Planı'na baktığımızda 2014-2017 yıllarında hekimler için mutlaka tıp ve diş hekimliği eğitim müfredatına akılcı ilaç kullanımının eklenmesi. Yine asistanların, aile hekimlerinin müfredatlarına mutlaka bu konuya yer verilmesi, eklenmesi. Bilimsel toplantılarda bu konunun işlenmesi, akılcı ilaç konusunda konuşmacı ve eğitici havuzunun oluşturulması, reçete bildirim sistemlerinin işlerliğinin artırılması, e-reçete sistemi ile koordineye çalışan ilaçların yan etkileri ve ilaç etkileşimleri ile ilgili uyarı verebilen bir sistemin oluşturulması.
Sonuç olarak baktığımızda hastalara yönelik tanı ve tedavi rehberlerinin güncel tutulması, kullanımının yaygınlaştırılması, hekimlerin çalışma koşullarının muhakkak her hastaya yeterli sürede hizmet verecek durumda iyileştirilmesi, reçetesiz ilaç satılmasının veya verilmesinin önüne geçilmesi ve bu konuda farkındalığın artırılması, bu alanda çalışacak ekibin desteklenmesi, akademik bilgi ve desteğin teşviki, disiplinler arası işbirliğinin geliştirilmesi, tıp ve eczacılık fakültelerinde mutlaka müfredatlarında bu konuya daha geniş yer verilmesi, uluslararası işbirliğinin geliştirilmesi olarak söyleyebiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım iyi bir kongre geçmiştir. Emeği olan herkese çok teşekkür.